Merhaba çocuklar. Hikaye Pınarı'nda yeniden birlikteyiz. Yeni bir serüvene çıkmaya hazır mısın? Sevginin ve hoşgörünün birleştirici gücünü mavi tüylü aslanların hikayesinden dinlemeye ne dersin? Evet dediğini duyar gibiyim. Hadi öyleyse başlayalım. Öteki aslanlar. Hemen kaçmalıyız buradan, dedi anne aslan. Yavrularını topladığı gibi hep beraber koşmaya başladılar. Yaşadıkları ormanda çıkan büyük yangın tüm hayvanlar için korkunç bir son olabilirdi. Herkes hemen kaçmalıydı. Ama öncelik annelerin ve yavrularınındı. Çünkü böyle olması daha doğruydu. Yıllardır yaşadıkları bu orman tüm hayvanların eviydi. Ama bazen evini terk etmen gerekebilir. Onu ne kadar seversen sev, yaşadığın yer seni mutlu etmeyebilir. Ya da sana zarar vermeye başlayabilir. Bu durumda gitmek gerekebilir. İşte aslanlar da gitmek zorunda kaldılar ve ormanlarını terk ettiler. Aslında ormandaki pek çok hayvan o gün bizim bilmediğimiz birçok yere kaçtı. Biz sadece aslanların hikayesini biliyoruz. Diğer hayvanlar nerede ve nasıl yaşıyorlar acaba kim bilir? Aslanların yaşadıkları ormandan çok uzakta başka bir orman daha vardı. Saatlerce yürüyüp oraya ulaşmaları gerekiyordu. Yola düştüklerinde anne aslan önlerinde uzun bir yolculuk alacağını biliyordu ve yavrularına sürekli "Hadi biraz daha gayret edin çocuklar" diyerek cesaret veriyordu. Yavru aslanlar çok yoruldukları için ara sıra durup dinleniyorlar ve yemek yiyorlardı. Sonra yola devam. Yavru aslanların babalarının nerede olduğunu merak ediyor olabilirsin. Baba aslan yangın sırasında ailesini kaybetmişti. Ama yavrular anneleriyle birlikte güvendeydi. Belki babaları da daha sonra çıkıp gelebilir. Onları gidecekleri yeni ormanda bulabilirdi. Beklemek ve olacakları görmek gerekirdi. Aslanlar o çok uzaklardaki ormana vardıklarında görkemli bir kral aslan karşıladı onları. Erkek aslanların kocaman yeleleri olur ya, işte bu aslanın da kocaman bir yelesi vardı. Sana biraz tuhaf gelecek ama her ormanın hayvanı kendini diğer ormandaki hayvanlardan farklı zanneder. Yaşadığı yerin sahibi olur, başka ormanlardan gelenleri oraya sokmaz. İşte bu kral aslan da kendini pek beğeniyordu doğrusu. Kim bilir belki de kıpkırmızı yelesi yüzündendir. Oysa herkesin rengi farklı olabilir. Bu kırmızı yeleli kendini beğenmiş aslan yeni gelen aslanların önüne dikilip kükredi. Siz de kimsiniz, ne işiniz var benim ormanımda? Aslanız, görmüyor musun? Dedi anne aslan. Görüyorum ama sizin mavi tüyleriniz var. Mavi tüylü aslanlardan hiç hoşlanmam. Neden buraya geldiniz?
Yaşadığımız ormanda büyük bir yangın çıktı ve orayı terk etmek zorunda kaldık. Bize en yakın orman burasıydı. Çocuklarım çok yoruldu. Yürümeye devam edersek hastalanabilirler. İzin verin biz de burada sizlerle yaşayalım. Çünkü yangın sönmeden dönemeyiz. Burada yaşamanıza izin vermek mi? Bu asla olamaz. Biz ormanımıza yabancıları almayız. Hele başka renk tüyleri olanları kesinlikle almayız. Huzur içinde yaşayan halkım da benimle aynı fikirde. O yüzden lütfen buradan gidin. Sanırım benimle konuşurken biraz dinlenmişsinizdir. Biz aynı fikirde değiliz, diye bir ses geldi ormanın içinden. Aslan duyduklarına inanamadı. Kim bu fazlasıyla cesur olan? Dedi kükreyerek. Biziz, diyerek öne çıktı bir aslan. Arkasında ailesi de vardı. Biraz üzgün görünüyorlardı. Renkleri tıpkı sararmış sonbahar yaprakları gibiydi. Bizi de başta istememiştin. Renginiz soluk, tüyleriniz bakımsız dedin. Hatta çirkin bile buldun. Kalmak için günlerce yalvardık. Düşündün, bir türlü karar veremedin. En sonunda zorla kabul ettin. Eh pek de güzel sayılmazsınız ama sizin gibi soluk renklilere izin verdim diye mavi tüylülere de izin verecek değilim. Bak hala değişmemiş fikrin, gördün mü? Aslında bizi sevmiyorsun. Çünkü kendini farklı ve daha değerli görüyorsun. Kabul et. Artık burası bizim de evimiz. Sen kral olabilirsin ama bu ormanın sahibi değilsin. Benim görünüşümle dalga geçemezsin. Ayrıca dünyada hiçbir orman, hiçbir toprak parçası, gökyüzü ya da denizin sahibi yoktur. Onlar hepimizindir. Bu mavi tüylü aslanların burada yaşamasına da engel olamazsın. Bana bak çok bilmiş, bu ormanın kralı benim ve kararları ben veririm. Şimdi hemen evine dön, yoksa seni de bu ormandan gönderirim. Dur, hemen üzülme. Güçsüz görünen bir aslanın kıpkırmızı yeleleri olan güçlü bir kral aslan karşısında ne yapabileceğini düşünüyor olabilirsin. Ama hayat sürprizlerle doludur ve hiç beklemediğin anda beklenmedik şeyler yaşanabilir. İnan bana öyle de oldu. Kral aslan anne ve yavrularını kabul etmedi tabii. Onlar da kendilerine yeni bir orman bulmak için yeniden yollara düşmek üzereyken o soluk renkli ama cesur aslanlar ormandaki hayvanların çoğunu toplamayı başardılar. Çünkü onlar anne aslan ve yavrularının gitmelerini istemiyorlardı. Ama bunun aksini düşünenler de vardı. Bazen her yerde karanlık kalpliler olabilir. Biz karanlık kalplileri boş verelim. Çünkü bu hikaye güzel kalpler sayesinde aslanların ormana girişiyle sonuçlanıyor. Cesur aslanlar ve tüm orman halkı mavi tüylü aslanları aralarına alıyorlar ve birlikte yaşamaya başlıyorlar. Anne aslan ve yavrularının yeni bir yuvası burada onları sevip kollayacak yeni dostları oluyor. Tabii kral bu durumdan hiç hoşlanmıyor. Anne aslan ise çok ama çok mutlu. Çünkü yavrularıyla yaşayacağı yepyeni bir yuvaya kavuşuyor.
Bizi aranıza kabul ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Artık evimize dönemeyiz. Yangında tüm orman yok oldu. Bundan sonra burası bizim de evimiz. Bir ormanda her renk hayvan bir arada yaşayabiliriz. Dur tahmin edeyim. Babaya ve krala ne olduğunu merak ediyorsun. Baba aslan günler sonra ormana gelip ailesini buluyor. Ama kırmızı yeleli kral aslan orayı terk ediyor ve kendine yeni bir ev, yeni bir orman bulmak üzere yollara düşüyor. Dileriz gittiği yerde onu iyi karşılarlar. Hikayemiz burada sona erdi. Bir sonraki hikayede tekrar görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.